Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan Mesnevi-i Nuriye Mecmuası sayfa iki yüz otuz altı Şu'le. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem Eyyühel-Aziz! Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği manalar ile bütün sıfat-ı kemaliyeye Lafza-i Celal olan Allah bil iltizam delalet eder. Sair ismi haslar yalnız müsemmalarına delalet eder. Sıfatlara delaletleri yoktur. Çünkü sıfatlar müsemmalarına cüz olmadığı gibi aralarında lüzumu beyyin de yoktur. Bu itibarda ne tazammunen ve ne iltizamen sıfatlara delaletleri yoktur. Ama lafza-i celal bil mutabakat zat-ı akdese delalet eder. Zat-ı akdes ile sıfatı kemaliye arasında, mükemmel sıfatlar arasında lüzumu beyin olduğundan, lüzumu beyin olduğundan, beyanat, açık beyanat olduğundan, sıfatlara da bil iltizam delalet eder. Ve keza uluhiyete ünvanı sıfatı kemaliye istilzam etmesi, ismi has olan Allah'ın da o sıfatı istilzam ettiğini istilzam ediyor. Ve keza Allah kelimesi de nefiden sonra sıfatlar ile beraber düşünülür. Binaenaleyh, bununla beraber La ilahe illallah kelamı Esma-i Hüsna'nın adedince kelamları tazammun ediyor. Evet, bunu işaretleyelim, en önemli bölümü. La ilahe illallah kelamı Esma-i Hüsna'nın adedince kelamları tazammun ediyor. Yani La ilahe illallah zikrine devam eden insan Esma-i Hüsna'yı zikretmiş gibi oluyor diyebiliriz. Bu itibarla şu kelime-i tevhid kelamı delalet ettiği sıfatlar itibariyle bir kelam iken bin kelam oluyor. SübhânAllah. La halika illallah. Allah'tan başka halik yoktur, yaratıcı. La fatra, la razga, la kayyime illallah. Evet.
Allah'tan başka ilah yoktur ve özellikleriyle birlikte söyledi burada. La halga illallah, la fatıra illallah, la razka illallah, la kayyime illallah gibi binaenaleyh terakki etmiş olan zakir, zikir eden bir zat bu kelamı söylerken içindeki binlerce kelamları söylemiş oluyor. İ'lem Eyyühel-Aziz, madem ki her şeyin Allah'tan olduğunu bilirsin, ona iz'anın vardır. Zararlı menfaatli her şeyi tahsin ve hüsn-ü rıza ile kabul etmek lazımdır. Madem ki her şeyin Allah'tan olduğunu bilirsin. Öyle ya, kadere iman var, her şey Allah'tan. Ve ona iz'anın vardır. Zararlı menfaatli her şeyi tahsin ve hüsn-ü rıza ile kabul etmek lazımdır. Yani kimden gelmişti bil bunu, gaflet etme ve illa gaflete düşmeye mecbur olursun. Bunun için esbab-ı zahiriye vaaz edilmiş ve gözlere de gaflet perdesi örtülmüştür ki kainat hadiselerinden insanın heva ve hevesine muhalif olan kısım, muvafık olan kısımdan daha çoktur. Eğer heva sahibi bu esbab-ı zahiriye görüp müsebbebil esbabdan gaflet etmese, itirazlarını tamamen Allah'a tercih eder. Evet. İtirazlara Allah'a gitmemesi, gitmemesi için Cenab-ı Hak ne yapmış? Sebepleri halk etmiş. İnsana bir şekva geldiği zaman sebeplere şikayet ediyor yani. Allah'a şikayetlerin gitmemesi için işte bu sebepler lazım. İ'lem Eyyühel-Aziz, dualar üç kısımdır. Birisi, insanın lisanıyla yaptığı kavli dualardır. Lisanıyla. Allah'ım senden diliyoruz. Peygamber Efendimizin dileklerini diliyoruz. Savt ve sadalı hayvanatın savt ve sadalı hayvanatın sesli. Mesela acıktıkları zaman kendi hususi lisanlarıyla çakardıkları sadalar dahi kavli dualardır, dualardandır. Hayvanatın, evet. İkinci kısım nebatat eşcarın, bitkilerin ve ağaçların bilhassa bahar mevsiminde lisan ihtiyaçla yaptıkları ihtiyacı dualardır. Üçüncüsü tahammül, tekemmül şe'ninde. Tahavvül, halden hale geçmek, tahavvül, değişmek, tekemmül, mükemmele geçmek şe'ninde olan şeylerin lisan istat ve ile hissedilen istadi dualarıdır.
Evet, her şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih ettiği gibi lisanıyla, ihtiyacıyla, istidadıyla dahi Allah'a dua eder. Çünkü o ihtiyaçları karşılayacak tek bir zat var, o da Allah. İ'lem Eyyühel-Aziz, çekirdek ağaçtan olmazsa, çekirdek ağaç olmazdan evvel, çekirdek ağaç olmazdan evvel, yumurta kuş olmazdan evvel, habbe başak vermezden, tohum başak vermezden evvel, binlerce imkan ve ihtimaller içerisinde ve binlerce suret ve şekillere girmek kabiliyetindeyken, eğri büğrü ihtimaller yollar içinden çekilip doğru ve müstakim, müntec bir şekilde bir vaziyete sevk edilmelerinden anlaşılır ki, o tohumlara dediğin, o tohumlar evvelce de Allamül Guyub'un terbiye, tedbir, tedbiri altındaymışlar. Sanki o tohumların her birisi kudret kitaplarından istinsah edilmiş küçük bir tezkeredir. Yahut bir fihristdir, ilmi ezeliden alınmıştır. Yahut kader kitaplarından yazılmış bir düsturda bazı düsturlardır. İ'lem Eyyühel-Aziz. Mümin olan zat manayı harfiyle, yani gayra bir hadim, hizmetçi ve bir alet sıfatıyla kainata bakıyor. Allah'ın emrettiği tarzda vazifesini ifa, ifa ediyor diye. Kafir ise mana ismine, yani müstakil bir ağa nazarıyla bakıyor. Kendi kendine oluyor bunların namında. Bu itibarla her bir masnuda, yaratılan eserde iki cihet vardır. Bir ciheti kendi zat ve sıfatından ibarettir. Diğer ciheti saniye ve Esma-i Hüsna'dan kendisine olan tecelliyata bakar. İkinci cihetin dairesi daha geniş ve mealce daha ka- kamildir Esma-i Hüsna'ya bakmazsan. Zira bir harf kendi zatına bir harf miktarı, o da bir vecihle delalet eder. Katibine çok vecihler ile delalet eder. Evet. Ve katibini bakanlara tarif ve tavsif eder. Kezalik kudrete de kitabından olan bir masnu eser, kendi nefsine kendi cirmi kadar bir vecihle delalet eder ama nakkaş ezeliyle pek çok vücuhla delalet eder. Ve kendisine tecelli eden esmadan uzun bir kasideyi inşa eder.
İnşa eder. Kavaid-i mükarreredendir ki manayı harfi kasti hükümlere mahkum aleyh olamaz. Ve o manayı harfinin inceliklerine tedkikat yapılamaz. Fakat manayı ismi sadık kâzib her hükme mahal olur. Doğru yalan her hükme mahal olur. Mana ismi. Yani e, mevcudata, mevcudat hesabına bakarsan sadık, doğru, kâzip, yalan her hükme mahal olur. Bu sırra binaendir ki mana ismiyle kainata bakan felasifenin kitaplarında kainata ait hükümler nefsül emirde, yani kişinin kendi bakış açısında örümceğin nescinden zayıfse de zahire göre daha muhkem görünüyor. <clears throat> Ehli kelam felsefi meselelerde ve ulûm-u kevniyeye manay harfiyle istidlal için tebai bir nazar ile bakıyor. Allah sevene bakıyor. Manay harfiyle. Hatta şemsin siracı, güneşin lamba olması, arzın beşik, cibalin dağın evtadı olması, cibalin evtad direkler, yeryüzündeki kazıklar olması, ehli kelamın müddealarını ispata kafidir. Yani Allah onları vazifelendirmiştir, vazifelerini ifade ediyorlar. Hatta ehli kelamın reyleri hissi umumiye ve tarifi amme mutabık olduktan sonra vaka mutabık olmasa bile onların müddeasına zarar vermez ve tekzibe de müstahak olmazlar. Bunun içindir ki ehli kelamın reyleri mesail felsefiyede edna bir zayıf ve zayıf görünür. Ama mesail ilahiyede demirden daha metindir. İ'lem Eyyühel-Aziz! Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazldır, tazip etmesi adldır, adalettir. Evet, zehiri içen adam adetullah'a nazara, adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbi istihkak eder. Sonra hasta olursa adildir, adalettir. Çünkü cezasını çeker. Yani Cenab-ı Hak bir ilim kurmuş. Diyor ki böyle yaparsan ben böyle yaparım ona göre. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına mazhar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Kuvvetli. Masiyet ile azap arasında, günah ile azap arasında kavi bir münasebet vardır, bağ vardır. Hatta ehli itizal masiyet hakkında doğru yoldan udul ve masiyeti şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi masiyet üzerine tazibin ve vacip olduğuna zehab etmişlerdir. Şerrin azabı istilzam ettiği.
Rahmet-i ilahiye münafi değildir. Çünkü şer nizam alemin kanuna muhaliftir. Yani alem fesada veriyor. İlem Eyyühel-Aziz, İnsan nisyandan, unutkanlıktan arındığı için nisyana, unutkanlığa müpteladır. Nisyanın en kötüsü de nefsin unutulmasıdır. Fakat hizmet, sahi çalışma, tefekkür zamanlarında nefsin unutulması, yani nefse bir iş verilmemesi da dalalettir. İmansızlıktır. Hizmetler göründükten sonra neticede sonuçta mükafat zamanlarında nefsin unutulması kemaldir. <clears throat> Mükemmelliktir. Bu itibarla ehli dalalla ile ehli kemal, nisyan ve tezekkürde müsta, müteakistirler. Unutkanlık ve tezekkürde müteakistirler. Yansıtıcıdırlar. Evet, dal olan kimse bir iş veya bir ibadet teklifinde başını havaya kaldırarak firavunlaşır. İmansız biri. Lakin mükafatın, menfaatın tevziinde bir zerre bile terk etmez. Ama nefsini unutan ehli kemal say, tefekkür, suluk zamanlarında her şeyden evvel nefsini ileri sürüyor. Fakat neticelerde, faydelerde, menfaatlerde nefsini unutmakla en, zengin, en geriye bırakıyor. İlem eyyühel. <coughs> Müminler ibadetlerinde, dualarında birbirine dayanarak cemaatle kıldıkları namaz ve sair ibadetlerinde büyük bir sır vardır ki her bir fert kendi ibadetinden kazandığı miktardan pek fazla bir sevap cemaatten kazanıyor. Yani cemaatin şahsı manesine dahil oluyor. Adeta bir lambayı yaktığı zaman bütün herkes aydınlandığı gibi o cemaatin herkesin kazandığı sevap da birbirine fayda veriyor. Ve her bir fert ötekilere duacı olur, şefaatçi olur, tezkiyeci olur ve bilhassa Peygamber Aleyhisselam'a ve keza her bir fert arkadaşlarının saadetinden zevk alır ve Hallak-ı kainata ubudiyet etmeye ve saadet-i ebediye namzet olur. İşte müminler arasında cemaatler sayesinde husule gelen şu ulvi manevi teavün yardımlaşma ve birbirine yardımlaşmak ile hilafete hamle emanete mazhar olmakla beraber mahlukat içerisinde mükerrem ünvanını almıştır.
İ'lem Eyyühel-Aziz! Bir şeyden uzak olan bir kimse yakın olan adam kadar bir o şeyi göremez. Ne kadar zeki olursa olsun o şeyin ahvali hakkında ihtilaflar olduğu zaman yakın olanın sözü muteberdir, daha geçerlidir. Binaenaleyh Avrupa filozofları maddiyatta şiddetli tevaggulden dolayı iman, İslam ve Kur'an'ın hakaikinden pek uzak mesafelerde kalmışlardır. Onların en büyüğü yakından hakaik-i İslamiye vukuf olan ami bir adam gibi de değildir. Ben böyle gördüm, nesvelen biri de benim gördüğümü tasdik eder. Binaenaleyh şimşek, buhar gibi fenni meseleleri keşfeden filozoflar Hakk'ın esrarını, Kur'an'ın nurlarını daha keşfedebilirler diyemezsin. Zira onun akıl gözündendir. Zira onun aklı gözündedir. Yani kalp gözüyle, akıl gözüyle göremez, çıplak zahiri gözüyle görür. Görse kalp ve ruhun gördüklerini göremez. Çünkü kalplerinde can kalmamıştır. Gaflet o kalpleri tabiat bataklığında çürütmüştür. Evet, sağ. İ'lem Eyyühel-Aziz, semi, basar, hava, su gibi umumi nimetler daha ehemmiyetli, daha kıymetli olduklarına nazaran hususi şahsi nimetlerden kat kat fazla şükre istihkak ve liyakatlar vardır. Binaenaleyh o gibi umumi nimetlere karşı nankörlük edip şükran etmemek en büyük küfran-ı nimet sayılır. Evet, şükür çok önemli. Hal bu merkezdeyken bazı insanlar şahıslarına ait hususi nimetlere karşı Allah'a şükrederlerse de şu umumi nimetler onlara şumulü yokmuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Halbuki en büyük nimet am, umumi ve daimi olan nimetlerdir. Umumiyet kemal ve ehemmiyete delil olduğu gibi devam da ulviyet ve kıymete delalet eder. Evet, nefes almamız gibi. İ'lem Eyyühel-Aziz! Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bazı ayetlerinin tekrarını iktiza eden hikmetler, bazı ezkar, zikirler ve duaların da tekrarını iktiza eder.
Zira Kur'an hakikat ve şeriat, hikmet ve marifet kitabı olduğu gibi zikir, dua ve davetin de kitabıdır. Duada tekrar, zikirde tezkar, davete tekit edilmez. Davette tekit lazımdır. Duada tekrar, zikirde tezkar, davette tekit lazımdır. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa iki yüz kırkta kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Şöyle de yine.